Ruhbanlık nedir değerli kardeşlerim? Bir insanın sadece Allah'la alakadar olmak istiyorum, başka hiçbir şeyi görmek istemiyorum bahanesiyle toplumdan, evlilikten, cemaatten uzaklaşıp kendisini bir yere hapsedip kendi nefsiyle baş başa kalmasıdır. Normalde İslam biliyorsunuz yeryüzünü değiştirmek için gelmiş olan bir dindir. Kavga eden bir dindir. Köşeleri olan bir dindir. Mücadelesi olan bir dindir. Hasmı olan bir dindir. Dostu olan bir dindir. Yani İslam gelmiştir evet. Sadece işte bize beş vakit namaz kıldırıp, işte oruç tutturup malımızın kırkta birini bizden almak için gelmemiştir. İslam gelmiştir ve demiştir ki benim bir davam var. Yeryüzünde Allah'a kulluk edilmesine engel olan ne kadar tağut varsa hepsi benim hasmımdır demiştir. Bazen sözle, bazen savaşla, bazen malla ama bir davası, bir mücadelesi olan bir dindir. Birileri tarih içerisinde bu dini tahrif etmek istediklerinde İslam dinini reddediyoruz demek yerine İslam'dan olmayan, İslam'ın ruhuna aykırı olan şeyleri İslam'ın içine soktular. Ve Kur'an-ı Kerim'i de biraz yoklayıp ne bizim bu batılımıza, bid'atimize, hurafemize uyar diye araştırma yaptılar. Bu ayet-i kerimeyi buldular. Ve tebettel ileyhi tebtila. Her şeyle bağını kes. Yani ne demek bu? Evlenme, çalışma, cemaate karışma. Git böyle köşede mağarada bir dağa çek, eline de bir tane tesbih al. Başında önüne eğ, elini de göğsünün üzerine koy. Akşama kadar Allah, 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 Allah de. Peki bu ayet kimin üzerine indi? Allah Resulü'nün üzerine indi. Allah'ın Resulü evlendi de, Allah'ın Resulü çocuk da yaptı, Allah'ın Resulü ticaret de yaptı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atın sırtına bir bindi, bir daha ölene kadar atın sırtından inmedi. Allah yolunda cihat da etti. Yeri geldi müşriklerle masaya oturdu, onlarla anlaşma yaptı. Yeri geldi onlara meydan okudu. Bir kadının başörtüsüne el uzatıldı diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de savaş çıkardı. Yeri geldi gitti bir hayvana su verdi. Yeri geldi kuşu ölen bir çocuğu ziyaret etti. Hayatın içinde bir peygamber ve hayatın bütün gereklerini yerine getirmekle beraber günün sonunda dönüp bir vakti tamamen boşaltıp Rabbine Celle Celaluhu kulluk eden bir peygamber gördük.